Dostlarım selamlar. Oyun Kuşu Önder kanalımıza hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın, hayvanlarımızın, bütün canlarımızın yanındayız arkadaşlar. Bu videomuzda neler olacak? E, Mohikanları biliyorsunuz. Yumurtlatmaya çalışıyoruz. Ortalama üç haftadır falan eşhanedeler arkadaşlar. Hala yumurtlamadılar. Onları büyük damızlık salmamıza atacağım. Orada belki biraz daha özgüven duyarlar, biraz daha benimserler. Yumurtlayabileceklerini düşünüyorum. Ayrıyetten yeni bir eşleme yapacağım arkadaşlar. Eşhaneye bir takım damızlığımı eşe atacağım. Çünkü onları üretmek istiyorum. Onlara bakacağız. Kuşlarımızın son hastalık durumlarına, genel bakımlarına bakacağız. Videomuza geçmeden önce şu duyuruyu da yapmak istiyorum. Biliyorsunuz yeni kanal açtım arkadaşlar. Yeni kanalımızda diğer hayvanlarımız, tavuklarımız, muhabbet kuşlarımız, muhabbet kuşu yavrularımız, civcivlerimiz ve bundan sonraki süreçte olacak diğer hayvanlarımızın hepsinin tamamını yeni kanalımızda paylaşacağım arkadaşlar. Bilmeyenler varsa yeni kanalımızın ismi de Önder Çağdaş. Herkesi beklerim. Videomuza geçmeden önce beğenip yorum yaparsanız, abone olmayanlar da abone olursalar mutlu olurum dostlar. Öyleyse şimdi videomuza geçelim. Evet, öncelikle mohileri salmaya atmak istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra yemlemelerimizi yapalım, bakımlarımızı yapalım. Ve yeni eşlememizi yapalım. Şöyle önce dişi alacağım. Gel bakalım. Bak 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 nasıl vuruyorlar. Bunlar çok değişik kuşlar ya. Bakın erkekte eser var ha. Zaten sizlerden yazanlar oldu. Biz bu rahatsızlığı bunlardan geçirdik arkadaşlar. Yani yüzde doksan o. Bunların dönemine denk gelmişti. Ama şöyle bir şey var, artık geçti arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, şu an hayvanlarımıza aşının babası oldu. Şöyle bırakayım bakayım. Mohi dişiyi bırakıyorum. Lan ne yapıyorsun lan? <laughs> Oyunlu gibi kalktı dostlar, gördünüz mü? Oyunlu gibi kalktı, şey yaptı hayvan, uçtu. Şöyle bunları bir türlü yumurtlatamadık arkadaşlar. Ha, bakalım, ben burada yumurtlayacaklarını düşünüyorum. Erkek. Bakın bunda eser var ya. Allah Allah. Yani geldiğinde yeni mi geçiriyorlardı? Yoksa daha önceden geçirdiler. Eseri mi kaldı? Bilmiyorum, çözemedim arkadaşlar. Bakın bu muhtemelen kanadı çırpıp düşecek yere. Aynen. Bu çeviriyor kafayı ya. Evet bak. O çeviriyor. Gerçi o şu an daha güzel bakıyor etrafa ama. Dostlarım mohileri burada tutacağım biraz. Bakalım, onlara son bir şans veriyorum. Yani yumurtladılar yumurtladılar. Şimdi şey, aklınıza şey gelebilir. Hani risk, risk olmaz mı? Kuşların arasına katmam falan. Artık geçti arkadaşlar. Mohiler iki aydır bizde. Ee, ilk gün zaten ufaktan bir kuşların arasına attık. Sonra hemen geri aldım falan. Yani şu an olan oldu. Sıkıntı yok Allah'ın izniyle. Bu saatten sonra bir problem olmaz. Şimdi şöyle yemlemelerini yapalım hayvanlarımızın. Yarım tas buğday üstüne karışık.
Biraz muhabbet kuşu yemi koyacağım içine. Orada yavrular da var ya dostlar. Biraz mısır kırığı da koyalım. O salmamız dişiler ve yavruların bulunduğu salma. O yüzden hala onlara böyle şey veriyorum. Karışık muhabbet kuşu yemi falan veriyorum arkadaşlar. Bakalım muhiler burada mutlu olacaklar mı ya? Gel gel gel. Acıkmadınız mı lan? Bugün daha tam acıkmadılar. Dün saat biraz geçti verdiğimde. Bakın. E, hastalanan dumanlı yavrumuzun yumurta ikisi. Kula. Onun maşallahı var. Gel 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 gel. Mohi dişi ne yaptın oğlum? Uçtun kaldın orada lan. Hop. Bir hareket yap, bir şey yap. Alo. İn aşağı hadi bakalım. Bak eşin yerde. Dostlarım burada yumurtlayan dişiler oluyor. Yumurtlayan dişiler oluyor. Yumurtalarını alıyorum. E, haşlayıp civcivlerimize yediriyorum. Bak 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 bak. Mohikan aynen. Gördünüz mü dostlar? Onda sıkıntı var. Ama burada daha iyi olacak hayvan. O düzelir burada. Onda da sallabaşının eseri var dostlarım. Bakın dişi böyle. Yani onlara da tekrar sahte yumurta koyuyorum ki devamlı devamlı yumurtlamasınlar diye. Yani yalandan sahte yumurtaya yatırıyorum dostlarım. Dişiler öyle yani erkeklerden ayrı olsalar bile yumurtlamaya devam ediyorlar. Bir de dişi erkeği ayırırken dostlar aklınızda olsun. Mesela ben bilinçli olarak dişileri burada tutuyorum. Erkeklerin orada folluk yok. Bunun amacı ise, bunun sebebi ise arkadaşlar, erkekleri ben buraya ayırsaydım devamlı folluk kavgası yapacaklardı. Eşleri yanında olmasa bile, dişileri yanında olmasa bile arkadaşlar. Bakın kuşlar acıkmamış ya. Dün akşam biraz geç yemledim ondan. Daha acıkmadılar. Bak bak bak, Muhi rahatlıyor. Bence bunlar burada yumurta yapacak arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Tabii dişide falan bir kısırlık yoksa. Ben bunların popo tüylerini de keseyim de tohumlama olayını da garantiye alayım. Onu da keserim birazdan dostlar. Böyle poposunun etrafını makasla temizliyoruz ki. Çünkü bunlar bol tüylü hayvanlar. E, tohumlamayı net bir şekilde yapabilsin erkek diye. Ne diyordum? Heh, erkekleri buraya koysaydım dostlar, orada kavga bitmezdi. Yani birbirlerini öldüresiye kavga ederlerdi. Folluk tutmak için. Yani o yüzden aklınızda olsun yani. Dişi erkek ayıracağınız zaman erkekleri folluk olmayan salmaya koyun. Sadece bekar tünekleri olsun. Dişiler de folluk kavgası yapıyor ama erkeklerin yanında hiçbir şey değil o. Anlık. İki saniye bile sürmüyor dişilerin yaptığı kavga. Ama erkekler birbirini bitirene kadar kavga ediyorlar dostlarım.
Şimdi şöyle bir bakalım, bakın. Eren'in dişi kafayı bayağı bir toparladı, gördünüz mü? Boyun tüylerini yoldum arkadaşlar. Ee, kuyruklarını çektim. Kan dolaşımı olsun diye. Kuyruklarını çektim ve sarımsak yutturdum. Ee, o, onunla bayağı fayda gördük. Şu, şu anda ben dostlar gün gün bir video çekiyorum. Buradaki Arap'la Dumanlı'yı buraya ayırdım. Bunlar da ağır sallabaşlardı. Ee, bunlara bir tedavi uyguluyorum dostlar. Gün gün etkilerini gösteriyorum. Yani bir hafta falan sürecek bu video. Muhtemelen şu an izlediğiniz video o videomdan önce yayınlanmış olacak. Burada detayları anlatmıyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Çok güzel bir video geliyor. Uygulamalı, her gün durumlarını gösterecek şekilde gün gün bunların tedavisini paylaşacağım arkadaşlar. Dumanlı berbat bir haldeydi. O videoda göreceksiniz. Çok kötü bir haldeydi dostlarım. Şimdi yön işlemi yapacağız. Ee, muhabbetlere falan zaten artık yeni kanalımıza bakıyoruz. Muhabbet kuşu yavrularımız da harika oldular. Ee, merak edenler, görmek isteyenler mutlaka yeni kanalımızdaki videoları takip etsinler arkadaşlar. Şimdi başka, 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 başka. Eşlemeyi yapalım arkadaşlar. Eşlemeyi yapalım. Ben de sabırsızlanıyorum o eşleme için. Ee, şimdi çok güzel bir eşleme yapacağız. Ben hiç diğer eşhaneleri kirletmeyeyim. Bu mohilerin olduğu yere alayım ama altlarını değiştireyim mi? Yok. Sadece tüy kalabalığı var. Ya burada sıkıntı yok arkadaşlar. Şu tüyler pis gösteriyor. Burada sıkıntı yok. Şu yuvalığı alayım. Kuşlar eş tutana kadar yuvalığı koymayayım, pislemesinler. Eş tuttuklarında yuvalığı koyacağım. Yani baktım eş tuttular, çiftleşiyorlar. Direkt yuvalığı koyacağım altlarına. Belki burayı da birazdan temizlerim. Ya şimdi yapacağım eşlemeyi göstermek için size şöyle göstereyim dostlar. Evet, dişimiz. Dişimiz, dişimiz, dişimiz. Gel kızım bakalım, gel kızım bakalım. Hoppa. Dişimiz ki orijinal kaplama dişimiz kimiz. Efsanelerimizin bir tarafı olan miskiler. Biliyorsunuz arkadaşlar, efsanelerimiz miskilerle Araplardan çıkma kuşlar. Efsanelerimizin bir tarafı olan miskiler ve erkeğimiz de tabii ki geçen videolarımda da anlattığım gibi kaplama miski orijinal erkeğimiz. Bu eşlemede bir saniye şöyle alayım. Maşallah bunların durumları çok iyi. Sağlıklılar. Eşlemeye müsaitler arkadaşlar.
Şöyle. Oğlum sana yeni bir gelin. Tamam mı? Bunlar kardeş dostlarım. Ee, aynı öz soy kuşlar. Şu an flash vuruyor ya. Flash açık. Kameranın flaşı açık. O yüzden yadırgıyorlar. Burada biz öz miskilerimizden üreteceğiz arkadaşlar. Ben daha sonra tekrar e, miski erkeği yine dişi dumanlıma gireceğim. Efsaneler üretmeye devam edeceğim. Ama şöyle ki bunlardan çıkan yavruları da artık Araplarımla girebileceğim arkadaşlar. Anlatabildim mi? Çünkü ben bu soyumu da Arap soyumu da çok seviyorum. Arapların zaten elimizde orijinalleri var. Şöyle yapayım da onlar bir kendilerine gelsinler. Onları ürettik ama dişi şey miskileri üretemedik dostlarım. Onlar ayrı ayrı zamanlarda geldiler bana. Ee, dişi miski geldiğinde erkek miskim dumanlı ile işte efsanelerimi üretiyordum o esnada. Ee, şimdi ben onlardan yavru alıp öz miskileri de elimde tutmak istiyorum arkadaşlar. Bakın bunlar da e, kapıyı açık bulup e, çıktılar. Maşallah hastalığı atlattık dostlarım. Hastalığı atlattık. Sadece iki kuşumuz kötü durumda. Bakın Eren'in miski bayağı şey, Eren'in Arap bayağı kendini topladı ya. Biliyorsunuz o bayağı kafayı çeviriyordu. Yani yakında uçabilecek seviyeye gelecek. Maşallah subhanallah. Maşallah subhanallah. Çok şükür büyük hasarlar hasarlara uğramadan hastalığı atlattık arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki süreçte kuşlarımızı dinlendireceğiz. İç parazitlerini, mantar ilaçlarını, vitaminlerini, probiyotiklerini girerek onların tamamen zımba gibi hale getirdikten sonra tekrar eşlemeler yapacağız. Belki bu yeni eşlemeler Allah'ın izniyle yeni yerimizde olacak dostlar. Her an her şey olabilir. İnşallah hayırlısıyla. Bakalım, ben de sabırsızlanıyorum. Çok soruyorsunuz sizler de. Yakında yer olayını çözeceğiz arkadaşlar. Uçumlara da başlayacağız ama şimdi kışın en ağır aylarına geliyoruz biliyorsunuz. Aha, Çayka geldi. Çayka. Bak bak bak, dişi Mohikan da orada. İyi oldu ya. Hayvanlar ferahlasın dostlarım. Ferahlasın. İyi oldu orada bakın hayvan seviniyor. Artık burada da yumurta yapmazsalar bir hal çaresine bakacağız. Şimdi tek olumsuz şey arkadaşlar, kışın en ağır dönemine, dönemine giriyoruz. O biraz bizi oyalayabilir ama baharda Allah'ın izniyle yeni eşlemeler, yeni yavrularla tam gaz dolu dizgin uçumlarımıza başlamış oluruz. Oğlum sen niye ötmüyorsun lan? Alo, sana yeni gelin verdim. Bak ne güzel. Yeni bir evlenme yaptın. Onlar alışır dostlar. Şu an yadırgadılar. Şöyle bir maşallah alalım. Yeni eşlememize bir maşallah alalım dostlar. Ee, İnşallah Allah nasip eder güzelce onları üretebiliriz dostlarım.
Evet arkadaşlar. Miski erkeğimiz kur yapmaya başladı. Bunlar bir iki gün içinde eş tutarlar. Hemen aklıma gelmişken bunların popo tüylerini biraz tıraşlamak istiyorum arkadaşlar. Aklınızda olsun. Kuşları eşe attığınız zaman mutlaka bu uygulamayı yapın dostlar. Şimdi hep beraber yapalım. Sizlere de bir daha göstermiş olayım. Ben bunun videosunu yapmıştım ama tekrar hatırlamış olalım arkadaşlar. Çünkü unutulabiliyor. Her arkadaş her videoya denk gelmemiş olabiliyor. Şöyle. Şimdi bunu neden yaptığımızı da anlatacağım. Gelin bakalım. Gel kızım, gel. İki kuşa da yapıyoruz arkadaşlar. İki kuşa da yapıyoruz. Dişiye de erkeğe de. Şöyle. Umarım gözüküyordur. Şöyle biraz kamerayı yakınlaştıralım. Odaklayalım. Şöyle arkadaşlar. Tam poposunun etrafı var ya. Buradaki tüyleri şöyle. Bu tüyleri normalde çöpe yapmam lazım. Çünkü kuşlar şu an açık. Kanat çırparsalar sıkıntı olacak. Ama dikkat edin, hayvanın etini kesmeyin arkadaşlar. Umarım gözüküyordur. Şöyle. Poposunu tıraşlıyoruz arkadaşlar. Ama çok dikkat edin. Ete yakın bölgeler çünkü. Hayvanın eti kesilmesin. Bu erkek dişiye tohumunu güzelce aktarabilsin diye. Bakın popo kısmı iyice açıldı arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu önemli. Geç bakalım kızım. Gel. Şimdi baş damızlıklarımızdan baba miskiye yapacağım aynısını. Dur oğlum bakayım. Dur. Şöyle. Umarım gözüküyordur ya. Dur şöyle biraz daha alçaltalım da. Garanti olsun. Dur oğlum benim ya. Dur oğlum benim. Dur. Şöyle bakın dostlar. Şurayı mümkün oldukça şu şekilde tıraşlayıp açıyorum. Çünkü bu fazlalık tüyler bazen tohumlamaya engel oluyor. Ya yumurtaların biri tohumlanmış oluyor, tek yavru çıkarıyoruz. Ya da hiç tohumlanmıyor bazen dostlar. Şöyle masayı hemen temizlemem lazım. Erkeğimizi de bırakalım yerine. Şöyle arkadaşlar. Evet, tıraşlamalarını yaptım. Yerlerine koydum. Şimdi bunlar yarına kadar burada eş tutarlar. Sonra yumurtalıklarını atacağım yanına. Aynı uygulamayı bakın böyle toz oldu. Burayı hemen alacağım. Bir kuş kanat çırparsa şimdi yandık vallahi. Bu tozlar hemen dağılacak. Burayı hemen almam lazım. Ee, aynı uygulamayı şimdi dostlarım Mohikanlara da yapacağım. Onu göstermeme gerek yok. Zaten bunları göstermiş oldum sizlere. Bu şekilde. Bu videomuz da böyle olsun. Böyle ufak ufak son durum bilgileri atacağım. Dediğim gibi birkaç gün içinde çok güzel bir sallabaş tedavi videosu, anlık gün gün çektiğim bir video gelecek.
Diğer hayvanlarımızın detaylı videoları yeni kanalımızda. Ee, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.